Özellikle küçük yaşlarda çocukların zihinsel, fiziksel ve sosyal becerilerinin gelişimi için film, kitap, dijital oyun, kutu oyunları gibi içeriklerden destek almak oldukça önemli. Peki bu içeriklerin çocukların gelişimine ne gibi katkıları olabilir? Kitap okuma ve hikaye anlatımı çocukların kelime hazinesini genişletir. Dinleme ve anlama becerilerinin gelişimini sağlar. Yanı sıra kendilerini ifade etme yeteneklerini de destekler. Kutu oyunları, bulmacalar ve eğitici dijital oyunlar çocukların problem çözme, mantıklı düşünme ve karar verme becerilerinin gelişimini sağlar. Ayrıca konsantrasyon, dikkat ve hafıza gibi bilişsel becerilerinin gelişimine de destek olur. Grup oyunları ve takım çalışması gerektiren aktiviteler çocukların sosyal becerilerinin gelişimini destekler. Paylaşma, sırayı beklemeyi öğrenme, işbirliği yapma gibi sosyal beceriler bu içerikler aracılığıyla pekiştirilir. Hikayeler, filmler ve oyunlar çocukların duygusal zeka gelişimini destekler. Çocukların karakterlerle özdeşleşerek farklı perspektifleri görmelerini ve empati yeteneklerinin gelişimini sağlar. Yaratıcı hikayeler, sanat ve müzikle ilgili olan içerikler çocukların yaratıcılıklarını ve hayal güçlerini teşvik eder. Bu tür içerikler çocukların kendi dünyalarını yaratmalarını ve bunları ifade etmelerine olanak tanır. Bazı kutu oyunları ve dijital oyunlar çocukların el-göz koordinasyonunu ve ince motor becerilerinin gelişimini destekler. Dans ve hareket içeren oyunlar çocukların fiziksel sağlık ve koordinasyonu için de oldukça faydalıdır. Yaşa ve gelişim seviyesine uygun olarak seçildiğinde çocuklar bu içerikler aracılığıyla birçok becerilerini geliştirebilirler.